Yepyeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Larry ve Lawrie'yi alacağız. Gerçekten uzun zamandır bu anı bekliyordum ve oyuna geldiği gibi videoya girmek istedim. Dükkana girdiğimiz anda Larry ile Lawrie adlı bir paket var ve yedi günlük bir paket görmüş olduğunuz gibi. Tıpkı kit gibi aynı paket. Yalnız biraz pahalı, beş yüz yirmi dokuz lira. Aslında ben bunun beş yüz yirmi dokuz lira olacağını hiç düşünmemiştim. Kit bile efsanevi olduğu halde bin elli liraydı. Aslında bu gizemli olsaydı beş yüz yirmi dokuz okey ama sonuçta destansı. Gördüğünüz gibi altınlarımız var, rozetlerimiz var, güç puanları falan filan var ve en son kostümü falan filan var. Aynen. Tam paket yani, bir haftalık tam paket. Bugün yetmiş altıncı karakterimiz olan Larry ve Lawrie'yi alacağız ve maxlayacağız arkadaşlar. Şu anda direkt fazla bekletmiyorum. Direkt alma butonuna basıyorum. Satın alma onayı. Evet, siz de arkadaşlar lütfen şu anda, tam şu anda like butonuna basmayı unutmayın. Bu tarz videolara çok like gelmiyor, unutuyorsunuz muhtemelen. Şu anda basarsanız çok mutlu olurum. Beni YouTube konusunda şevklendirirsiniz. Geçen Y B J ile videomuzda yirmi bin like'ın üstünde like geldi. Çok teşekkür ederim ve Leli ve Lawrie geldi. İki tane karakter. Ben bunu bilmiyorum. Git cidden yani Brawl Pass'i falan filan, pardon Brawl Talk'ı izlemedim. Ne olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorum. İki tane karakter geldi. Larry var. İkisi Lawrie'nin gözetiminde Starbucks ziyaretçilerine bilet satarmış bunlar. Larry kurallara uyan biri, kuralların hayatı kolaylaştırdığını düşünün. Lawrie ise kurallara uyulmasını sağlar. İyi bir ekipler. Hadi bakalım göreceğiz nasıl bir ekipler. Bakalım özellikleri neymiş, olay neymiş yani göreceğiz. Önce bir maxlayalım arkadaşlar. Siz de eminim ki like'ınızı attınız zaten. Gel bakalım koçum. Evet, birazcık eksiğimiz var zannedersem. E, on birinci seviye tam yapamayacağız gibi geliyor bana ama çok rahat bir şekilde on yaparız diye düşünüyorum. Dükkanda da bir paket vardı. Oradan on bir yaparız. Güç puanımız eksik kalacak. Aynen öyle. Ne kadar eksik güç puanı? bin eksikmiş. Hadi onu da tamamlayalım ya. Elmasımız var zaten. Şurada bir paket olacaktı. Aynen işte bu paket. yüz seksen dokuz veriyorum. beş x değerinde. Güzel bir paket aslında. Güzel. Buradan aldık bunu. iki bin altı yüz. Buradan da onu tamamlayalım abi. Ha, gelen altınlar falan filan da işe yarayacak. Çünkü altınlarla beraber ne yapacağız? Şunları alacağız. Evet, şimdi olayımıza bir bakalım. Maksimum seviye yaptık bunu. Sağlık altı bin sekiz yüz, saldırı bin altı yüz seksenmiş. Süperi yardım çağrısıymış. Muhtemelen iki tane karakter birden gelecek. Yardım çağırdığı an ikizi gelecek diye tahmin ediyorum. Saldırı biletlerin üzerinden bir bilet koçanı fırlatır. Bu koçan yere düştüğünde iki defa patlar ve yakındaki düşmanlara hasar verir. Yardım çağrısında ise bir sinyal yardım verir. İkizi Lawrie sorun çıkaran herkesi bulup şok tabancasıyla gereken adaleti sağlar. Evet, Lawrie bir adaletçiymiş galiba. Yargı dağıtıyormuş. Evet, gel bakalım. Önce aksesuarlar. Lawrie ile silahlarını değiştirir diyor. Bu Lawrie ile birbirine doğru koşarken ikisi de tam sağlıklarının yüzde otuzu. Ha, burada bir iyileşme var. Burada da Lawrie ile silahları değiştirme var. Ha, ikisinin silahı birbirinden ayrı galiba. Galiba ben şu silah değiştirmeyi merak ettim. Önce bunu bir deneyeceğim. Ama bunu da bir alayım. Merak ettim. Burada bir iyileşme falan filan var. Eşyalar, bir hasar verelim. Tabi hasar önemli. Ben hızlı son zamanlarda çok beğenmeye başladım ama şimdilik bir sağlık verelim. Aynen.
Yıldız gücü ise LAWRİE menzil içindeyken gelen tüm hasar ona aktarılır. Hmm. Yardım protokolü LAWRİE menzil içindeyken düşmana her hasar verdiğinde cephanesi dolarmış. yüzde otuz. He. Tamam, şu iyi galiba ya. Cephanesi daha hızlı dolsun. Okey. Tamam abi. yüzde yüz maxladık. Seçiyorum. Neresi? Kafatası deresi. Başlıyorum abi. Şimdi tek başıma başlayacağım. Daha sonra kardeşim LAWRİE'yi süperimle beraber yanıma alacağım. Evet. Mevzuyu anladım. Aa, bir atıcı karakter bu. Bir dakika, atıcıymış bu. LAWRİE de mi atıcı acaba? Onu merak ediyorum. Gerçekten bu arada Brawl Talk'u hiç izlemedim. Bu konuda hiçbir fikrim yok. Biraz vurayım ya. Bir süperimi açmak istiyorum da bir, bir dursanız. Bir durun. Güzel. İki kere patlıyor bomba. Aa, bomba iki kere patlıyor. Bir dakika bak, şöyle yapıyorsun. Bir. Güzel. Şimdi LAWRİE'yi bir çağıralım. LAWRİE gel böyle. Ben de mi geliyorsun? Ne yapıyor? Aa, LAWRİE kendi kendine dolaşıyor. Dur, LAWRİE kendi kendine dolaşıyor şu anda. LAWRİE ölme. Bir dakika, LAWRİE kendi kendine dolaşıyor. Keşke LAWRİE'yi de ben şey yapsaydım. Bir aksesuarları değiştirdim. LAWRİE'yi ben aldım. Şu anda LAWRİE'deyim. Bu benim e, neyimdi abi? Bir daha değiştirdim. Ben buraya geçtim. Hiç anlamadım şu anda. Cidden yendim ama hiç anlamadım. LAWRİE kendi kendine dolaşmaya başladığında benim dikkatim çok dağıldı. LAWRİE'yi de bir şekilde ben yöneteceğim zannediyordum. Ama ben nasıl yöneteceğim ikisini birden? O da var yani, nasıl bir beyinsizim ben. Tekrar oynayacağım. Bakalım anlamaya çalışacağım. Dur. Bir şeyler bir şeyler yani bir karakteri anlamak lazım. Ama fena bir atıcı karakter değil. LAWRİE'nin atışlarını bile anlayamadım yani. Hızlı bir şekilde benim süperi doldurmam lazım. Bir dakika. Tamam, güzel vuruyor bu arada. Hoşuma gitti. Neredesiniz aga? Tamam, süperi doldurdum. Al, al sana LAWRİE. LAWRİE şimdi ona bir vurmaya çalışsın bakayım ne yapacak. Ha, LAWRİE normal şey gibi, Rosa gibi vuruyor. Yakın dövüşçü. Tam da öldü. LAWRİE öldü. Tam dibine giriyor. Ha, dibine girmezse nasıl vuracak değil mi? Yakın dövüşçü. Doğru. Şimdi ben LAWRİE'yi değiştirmeye çalışacağım. Kendim LAWRİE olmaya çalışacağım. Al bakalım şunu. Bir LAWRİE'yi çıkartayım ve ben LAWRİE olayım. Dur bir dakika. Ha, LAWRİE ile yerim değişiyor. Ben LAWRİE olmuyorum ki. Ben yine atıcıyım. Anladım anladım. Bir garip bir şey ya. Çok. Ya sevdiniz mi? Sevdiniz mi ya? Ben sevemedim gibi geldi bana, bilmiyorum. Ama şimdi şöyle bir durum var. Atıcı iki kere patladığı için bombaları çok daha geniş bir alanda falan filan bombalarını patlatıyor. Ee, menzil olarak bayağı yüksek olduğunu düşünüyorum açıkçası. Savaş topunda ne işe yarar? Savaş topunda öyle çok e, anlamlı bir golcü olduğunu sanmıyorum açıkçası. Mesela Kit vardı eskiden. En son gelen karakter. Çok iyi bir golcüydü. İleri atılıp topa, topu alabiliyorduk onunla ama bu Golcü değil açıkçası. Aynen. Mesela ben buradayım ya. LAWRİE biraz ileriye gitsin. Git bakalım. Gol atma hemen. Maç bitmesin. Bence savaş topu için ideal bir karakter değil. Bence bu elmas kapmaca karakteri. Net söylüyorum. Hayır, zaten iki tane karakterle oynuyorsun sahada. Yani harita üzerinde. Yani destansı olması değil de gizemli olması gerekirdi yani hani. Ama destansı yapmışlar. Yani netice itibariyle o kadar iyi bir nitelik falan filan vermemişler karaktere. Bu da o kadar iyi bir karakter olmadığını falan gösteriyor bence. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda bilmiyorum ama benim görüşüm bu. Tek önemli şey bence bu karakterde. LAWRİE o kadar önemli olduğunu düşünmüyorum. Açıkça söyleyeyim. Tek önemli şeyi söylüyorum. Atışlarının iki kere patlaması çok önemli bence. Süperini atıyorum bu tarafa doğru. Evet. Süperini attığım zaman takip edebiliyorum arkadaşı. Çok hasar yiyor ya LAWRİE. Çok hasar yiyor yani. Evet LAWRİE hadi. LAWRİE benim menzilimden pek çıkmıyor değil mi? Ben de mesela ben durduğum zaman o ilerliyor mu? Bayağı vallahi ilerliyormuş. Bir bana doğru gel. Ben biraz gittim ona, tamam. Hadi bul. Rakibi bulma özelliği yok LAWRİE'nin. He. Tamam. LAWRİE'yi tek başına bıraktım onunla. Vallahi tek başına aldı onu. Güzel. Vallahi siz ne düşünüyorsunuz bu karakter hakkında ya? Cidden arkadaşlar bir şey söyleyin bana. Yorumlara mutlaka yazın. Ben sizin düşüncenizi gerçekten çok önemsiyorum. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi falan mutlaka yazın. Garip bir karakter olduğunu düşünüyorum. Bilemiyorum ya. Neyse arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Buradan arkadaşlar Brawl Stars Rap'e gidebilirsiniz. Buradan da Y B J ile son cezalı efsanevi kutu açılımını izleyebilirsiniz. İzlemediyseniz gerçekten olağanüstü bir videoydu. Cordelius çıktı. Tam ortadan kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizi de seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.